Değerli dostlar, herkese tekrar merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bu kısa videomuzda Yiğit Akü teknik analiz çalışması sizlerle beraber olacak. Ekranımızda yine standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen sizlere aittir. Yiğit Akü finansallari güzel gelen bir e, hisse senedimiz. Baktığımız zaman da şöyle bir tobo görüntüsü mevcut arkadaşlar. Hemen onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu şekilde aldığımız zaman bakınız, çok bariz bir tobo görüntüsü mevcut burada. Burada şu derinlik kadar ortalama, şu derinlik kadar ortalama yukarı doğru bir hareket potansiyeli gelebilir arkadaşlar. Ee, onun için olumlu, pozitif bakabileceğimiz bir hisse statüsünde diyebiliriz. Hemen şu derinlik hesabını kalem olduğu için e, şöyle yapalım. Şu kısım kadar yukarı doğru gitmesi teknik olarak beklenilir. Hemen bir klonlama yapalım. Bakın tam oturdu arkadaşlar şu şekilde. Hemen buranın rengini açık yeşil yaptığım zaman Yiğit Akü'nün teknik görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Çok bariz bir tobo görüntüsü içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hemen tobo kısmını şu şekilde işaretleyelim. Görüntü bu şekilde. Evet. Yiğit Akü'de bariz bir tobo görüntüsü var. Ve teknik hedefi de ortalama şu kısımlara gelir arkadaşlar. seksen bir bantlarına. Tabii ki kırılım gerekli. Bugün de böyle altmış dört bantları üzerinde bir Yiğit Akü görebilirsek e, teknik olarak görüntüsünde seksen birlere kadar bu şekilde güncelleyebiliriz. E, bakalım bugün bu direncin sarı alanı kırarak, sarı alanı bugün kırarak e, bu seviyenin üzerinden yeni kanalına girebilecek mi Yiğit Akü, hep beraber göreceğiz. Olumlu bir görüntü olduğunu da söyleyebiliriz. Nihayetinde buradan red yese dahi biraz geri çekilip tekrar kaldığı yerden devam edebilir değerli dostlar. Yiğit Akü olumlu bir tablonun hakim olduğunu söyleyebiliriz diyoruz. Evet, sizler de Yiğit Akü hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizce bu tobo formasyonu gerçekleşecek mi? Düşüncelerinizi merak ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle.